Değerli Düzceliler, hepinize Melen kenarından, yeni modern sanayi sitesinin yanından selamlar. Öncelikle modern sanayi sitesinde yapılan çalışmaları sizler de biliyorsunuz. Ben ilk önce sizlere Düzce Küçük Sanayi Sitesi'ndeki esnaflarımıza geçmiş olsun dileklerimi ileterek konuşmama başlamak istiyorum. Çok ciddi zarar gördüler. Çok ciddi hasar aldı esnaflarımız ve dükkanları. Birçok araç bunun yanında galericiler sitesi çok ciddi zarar aldı. Çok ciddi arabalar hasar gördüler. Bunların sebepleri işte bu gördüğünüz kot farkının melen seviyesine inmesi. Bunun temel sebebi bu. Modern sanayi sitesi çarşısı yapılırken Melen'de kot farkı düşürüldü. Neredeyse Melen seviyesine indi buranın kot farkı. Ve su yoğun geldiği zaman da gerçekten çok ciddi bir afattı. Evet, bunu kabul ediyoruz. Afatın önünde durulmaz, suyun önünde durulmaz. Çok ciddi bir afetti. Ama önlem alınmadı. Düzce Belediyesi artık sorumlusu kimse ya da Düzce DSİ İl Şube Müdürlüğü ya da Düzce Valiliği, bunların sorumluları kimlerse lütfen ortaya çıksınlar, seslerini çıkarsınlar. Burada yüzlerce, binlerce insan mağdur oldu. Buraya bir istinat duvarı yapılması gerektiğini Düzce Belediyesi Başkan Yardımcılarından, arkadaşlarımızdan öğrendik. Defalarca DSİ'ye yazı yazılmış. DSİ'den buraya istinat duvarı yapılması istenmiş. Kot farkı düşük olduğu için de su bir anda gelip buradan gördüğünüz mecradan komple Küçük Sanayi Sitesi esnaflarına ve ilerideki fabrikalara girdi su buradan. Buraya bir istinat duvarı yapılsaydı ya da bu kot farkı düşürüldüğünde önlem alınsaydı hiç kimse burada zarar görmeyecekti. Hiçbir esnafımız bu zamana kadar, daha önce de biz Düzce'de sel baskını gördük, afet yaşadık ama hiç bu şekilde Küçük Sanayi Sitesimiz zarar görmemişti. Burada sorumlusu olan kimlerse lütfen hesap versinler. Biz bunu istiyoruz. Çok ciddi insanlarımız zarar gördü. Maddi zararlara uğradılar. Bunun sorumlusu kimse, Düzce Belediyesi mi? Efendime söyleyeyim, DSİ mi? Valilik mi? Bunu Düzce halkına cevap vermelerini istiyoruz. Ben buradan hepinize saygılar sunuyorum. Tekrardan Küçük Sanayi Sitesi esnafına çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.